Ülkemizin bağımsızlığı, bütünlüğü ve cumhuriyet uğruna canlarını hiçe sayarak ölüme koşan yurdumuzun ve dünyanın dört bir köşesinde, şehitliklerde elbiseleri dahi çıkarılmadan, kefensiz ve bazıları mezar taşı dahi olmadan ama görevini yapmış olmanın huzuru içerisinde yatan kahraman askerlerimizi, ülkemizin esenliği, yurttaşlarımızın can ve mal güvenliği için canlarını feda eden yüreği pek askerimizin hak ve menfaatlerimizi koruma uğruna görev yaparken çeşitli hain saldırılara maruz kalan şehitlerimizi minnet ve şükran duygularımızla anıyoruz. Bugün dünyada Türk adının duyulduğu andan itibaren bayrağımızı yeryüzünün her noktasında taşıyanların üç kıtayı Türk yurdu haline getirenlerin Türklük uğruna bedenlerini toprağa koydukları gündür. Bugün yurdumuzun semalarında, denizlerinde, Malazgirt'te, Kosova'da, Niğbolu'da, Yemen'de, Kıbrıs'ta, Irak'ta, Van'da, Şırnak'ta, dağ başında, köyde şehit olanların günüdür. Bugün ölümsüzlük şerbetini içenlerin Allah'a kavuştukları gündür. Bugün barutun kanla, kanın canla, canın vatan, namus ve bayrak uğruna destanlaştığı gündür. Bugün yâre nişandır tenine erlerin, şehitlik son rütbesidir askerin diyerek oğlunu tertemiz alnından öpüp son yolculuğuna uğurlayan şehit asker ana ve babalarıyla oğlunu, kızını vatana hizmet etmek için yetiştiren şehit polis, asker ve öğretmenlerimizin ana ve babalarının günüdür. Şehitlerimiz binlerce yıldan beri Türk'ün milli varlığını sürdürmek için vatan, millet, istiklal, hürriyet, insanlık ve barış ülküsü uğruna canlarını feda ettiler. Onlar Türklüğün üstün haysiyet ve itibarını şerefe temsil ederken destanlaştılar. Aynı zamanda anıtlaştılar. Yakılan türkülerimiz ile bestelenen şarkılarımızda yankılanan ezgi, ozanların dilinde ağıt oldular. Olur ya bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat yatayım. Bedenimden komandomu çıkarmayın. Onlar benim gururumdur, ölünce kefenim olacaktır. Başımdaki mavi beremi çıkarmayın. O benim şanım, şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yollar aşacak, şehit olursam Sırat köprüsünden geçirecek. Elimden tüfeğimi almayın. O benim mezarımda sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Onların hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak. Türk vatanının kutsallığını, Türk milletinin namusunu ve Türk milletinin bayrağını, şanını canından üstün tutan şehitlerimiz, ne mutlu size ki en kutsal emanetinizi aldığınız gibi lekesiz ve tertemiz sahibine ulaştırdınız. Evladını vatana adamış aziz anne. Oğlunun adı taş üzerinde, naaşı toprakta kaldı zannetme. Şehidimin kutsal ismi arşta, aziz naaşı cennet bahçesindedir. Kahraman şehitlerimizin emaneti olan bayrak ve vatan için kutsal nöbet sırası bizdedir.
Aziz şehitlerimize layık olmanın bilinci içinde dimdik vazife başındayız. Vatan için en kutsal varlığını, canını veren yiğit şehidim. Manevi varlığından güç alan birler, her ne olursa olsun bu vatana göz diken iç ve dış düşmanlarımızı bertaraf ederek senin emanetini daima yükseklere taşıyacağız. Ülkemizi bölmek, parçalamak isteyen, milletimin huzuruna göz diken hainler. Hangi maskeyi takarsanız takın, artık hainliğinizi gizleyemiyorsunuz. Bir elinizde yıldırım, diğer elinizde tufan taşısanız, denizleri taşırıp üstümüze akıtsanız, güneşi yaklaştırıp dünyayı kavursanız dahi şehitlerimizden aldığımız kuvvetle karşınıza daima bizi bulacaksınız. Her zaman olduğu gibi kanınızla boğulacak, ateşimizle yanacaksınız. Bayrağımız yere düşmez, semalardan almadır. Kılıcımız Oğuzlardan, Yavuzlardan kalmadır. Bu orduda korku olmaz, bir aslandır her nefer. Biz şehitler ordusuyuz, bükülemez kolumuz. Vatan ve toprak uğruna toprağa düşen aziz şehitlerimiz, sizleri bizden ayıran ecel, kalplerimizi asla ayıramayacaktır. Kutsal emanetiniz olan Türk vatanı ilelebet hür kalacaktır. Ey şehit kardeşim, o kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Ya yaşatmak için seni bu hür vatanda ya da senin gibi ölmek için ahdımız. Ruhlarınız şad olsun.